Ekonomist Selçuk Geçer geçen günlerde süper bono hamlesiyle ilgili uyarılarda bulunurken bu sefer de YouTube hesabından fırtına yaklaşıyor dedi. Fırtına yaklaşıyor dedi. Fırtına neden Fırtınaya neden yaklaşıyoruz sorusunu yanıtlayan Geçer, çünkü beklentiler Türkiye'de bozuluyor. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların yirmi liranın üzerine çıktığını gösteriyor. yüzde ellilik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda yüzde kırklık bir fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda yirmi liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Geçer, yükselen mazot fiyatlarına ilişkin ülkede mazot yirmi sekiz liraysa anlayın ki döviz de oraya gidecek. Para kazanma derdiyle yatırım yapmayın. Kesinlikle dövizle borçlanmayın. Çünkü Türkiye'de ekonomi yönetimine ilişkin bir ufuk çizgisi göremiyorum. Bir şeyin fiyatı aşırı yükselirse o şeyden uzak durun. Geçen sene için yanıldım diyenler var. Bu ülkede mazot yirmi sekiz liraysa anlayın ki döviz de o seviyelere kadar gidecek. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. Peki bütün bunlara rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız, çok uyanık kalacağız. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler dedi. Küresel piyasaların merakla beklediği A B D Merkez Bankası Fed'in faiz kararı geçtiğimiz günlerde açıklanmıştı. Fed yetmiş beş baz puanlık bir faiz artırımına gitme kararı aldı. Fed'in kararı sonrası altın ve dolarda hareketli dakikalar yaşandı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise kritik karar sonrası önemli açıklamalarda bulundu. Dolar ve altın fiyatında düşüş beklediğini belirten Memiş, aynı zamanda Memiş yatırımcılar duvara toslayacak uyarısında bulundu. Fed'in kritik kararı sonrası altın ve döviz kurlarında hareketlilik yaşandı. Ons altın yükselişe geçerken dolar kuru on yedi virgül elli liranın üzerine çıktı. Fed'in kararı sonrası piyasaları değerlendiren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Türkiye operasyondan geçiyor diyerek dolar ve altın için düşüş tarihi verdi. Yeni açıklanan ekonomik paket ile dolar ve altında düşüş beklediğini belirten İslam Memiş, rakam vererek yatırımcıları uyardı. Türkiye ciddi bir ekonomik krizin içinde ama bunun yanında bir operasyon sürecinde. Bunun altını dolduran sebeplerden biri de döviz kuru ataklarıyla birlikte ekonomi kurmaylarının ciddi çalışmaları var. Ekonomik paketle birlikte ben döviz kurlarında önümüzdeki bir ay içerisinde sert bir gerileme beklediğimi söyleyebilirim. Dolar T L kurunda on yedi seksen lirayı bekliyor olacağım. Gram altında bin elli lirayı bekliyor olacağım. Bu rakamları ilerleyen günlerde sık sık paylaşacağım. En iyimser rakamın on beş seksen sekiz lira, gram altında ise dokuz yüz elli lira, gümüş gram fiyatında ise on bir virgül elli lira olarak görüyorum. Ben burada tekrar kişisel tercihlerimi varlıklarımı korumak için koruyacağım.
Haziran ayı sonuna kadar yeni paket açıklanmazsa yeni seviyeleri konuşabiliriz. Ben bu ay sonuna kadar Cumhurbaşkanımızın bizzat açıklayacağı paketle birlikte biraz daha yataylaşan bir piyasa görme ihtimalimizin kuvvetli olacağını düşünüyorum diyerek açıklamalarına son verdi.